Da kurtuluş nasip eylesin. Evet. Her telden kardeşim Allah razı olsun. Allah yar ve yardımcın olsun. Hocam selamun aleyküm. Kuponlarım bu aralar <laughs> gelmiyor. Bir dua edebilir misiniz? Her telden kardeşim sen helal rızık kazanmaya çalış. Kuponlarla elde ettiğin mal haramdır. Tamam mı? Haram maldan uzaklaş. Tamam mı değerli kardeşim? Uzaklaş. Ee, helal razı, helal, helal rızık az olsun, helal olsun. Değerli kardeşlerim şunu, şunu unutmayın. Haram rızkın azabı vardır. Helal rızkın da değerli kardeşlerim hesabı vardır. Bakın, haram rızkın azabı vardır. Helal rızkın da hesabı vardır.